Bir kere sözlerime başlarken yaşamını yitiren bütün işçi kardeşlerimi saygıyla anarak başlayayım. Ailelerine, yakınlarına, sevenlerine, tüm Türkiye işçi sınıfına başsağlığı dileklerimizi bir kez daha ifade etmiş olalım. Şimdi maalesef yani tabii ardından üzülüyor olmak yetmiyor. Dolayısıyla nedenlerini sorgulamak gerekiyor ve bu iktidar döneminde artık rutin hale gelen bir katliamla daha karşı karşıyayız. Yani bunun altını en başta çizmek lazım. Yani ortada kaza, tahmin edilemeyen, öngörülemeyen bir şey yok. Yani göz göre göre gelen bir katliam var. Çünkü bir kere son zamanlarda özellikle burada bugün dinlediklerimden anladığım bir üretimi arttırma çabası var. İşçilerin bu nedenle çok uzun saatler ve tabii ki güvenlik önlemleri hiç önemsenmeden çalıştırılması en başta gelen sebeplerden bir tanesi gibi gözüküyor. İkincisi yine şaşırtıcı olmayan biçimde iktidar tarafından korunan bir sermaye grubuyla karşı karşıyayız. Herkes aynı şeye işaret ediyor. Yani 15 Temmuz'dan sonra TMSF'ye aktarılan, daha sonra bedelsiz biçimde Kalyon gruba verilen bir işletmeden bahsediyoruz. Süreç içerisinde defalarca kez teşvikler almış, vergi indirimleri, vergi muafiyetleri almış. Dolayısıyla iktidar destekli bir çalışma ve anlaşıldığı kadarıyla da bunun özgüveniyle, bunun rahatlığıyla devam eden bir süreç var. Denetimlerin eksik olduğu söyleniyor işçi arkadaşlarımız tarafından ve insanların çaresizliğini, yani iktidar insanları yoksullaştırıyor, çaresiz bırakıyor, geleceksiz bırakıyor ve maalesef işçi arkadaşlarımız bu koşullarda da çalışmak zorundalar. İşte biraz önce başsağlığı dinlemek için yanına vardığım anne oğlunun günde 16 saat, 18 saat çalıştırılmasından şikayet ediyor. Bu herkesin takdirine bırakıyorum. Yani insanları 16 saat, 18 saat çalıştırırsanız ne olur? Sonuçta şunu görüyoruz biz. Burada temel amacı kar olan, daha fazla kar, daha fazla kar, daha fazla para olan bir anlayış egemen hale gelmiş ve işçinin canı dahil, işçinin her şeyi bir maliyet kalemi olarak gözüküyor. Yani diyor ki işçinin canı, kanı burada benim için bir masraf. Bunu başına gelebilecek bir felaketi engelleme girişimi kardan kaybetmek anlamına geliyor ve bu nedenle tercih edilmiyor. Bir şeyi özellikle söyleyeyim. İş yerine de gittim. Yani patlamanın olduğu alanı inceledik. Orada belli ki bir yenilenme yapılmış. Yani belli ki burası büyümeye, burası aldığı teşviklerle daha fazla kar etmeye odaklanmış bir yer. Yani binaların yenilenmesine, fabrikanın yenilenmesine harcanan para patlamanın olduğu bölgeye belli ki harcanmamış. Yani sadece dışarıdan baktığınızda fotoğrafa bakan herkes görür. Bir tarafta yenilenmiş, güçlendirilmiş binalar var. Öbür tarafta dışarıdan baktığımızda bile yeterli önlemin alınmadığını gördüğümüz bir işletme gerçeğiyle karşı karşıyayız. Sonuç itibariyle şunu söyleyeyim. Yani Çok acı bir tesadüf yaşadık. Dün sabah bu patlama haberiyle sarsıldık. Akşam saatlerinde de iktidar asgari ücreti açıkladı. Aslında bu da bir fotoğraf. Yani iktidarın bu ülkede işçilere nasıl baktığını, sermayeye nasıl yaklaştığını gösteren bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Dolayısıyla sadece Balıkesir'de bu civarda çalışan işçi arkadaşlarımızın, onların ailelerinin bir sorunuyla karşı karşıya değiliz. Sermaye sınıfı iktidar aracılığıyla toplumun tüm kesimlerine, yoksullara, emekçilere, işçilere, emeklilere, memurlara bir savaş açmış durumda ve bu savaş işçi sınıfının canına mal oluyor. Bu gidişatı hep beraber durdurmamız lazım. Yani buradan özellikle bir çağrı yapıyorum. Yani bunların böyle şeyler olur, kader, fıtrat diye kabul edilmesi mümkün değil. Hiçbirimiz için mümkün olmaması lazım. Yani ben burada çalışan işçi arkadaşlarının hiçbirini tanımıyorum ama onların acısını yüreğimde hissediyorum. Hepimizin aynı yaklaşımla hareket etmesi lazım. İktidarın bunu unutturmasını, fıtrattır, kaderdir diyerek geçiştirmesini kabul etmeyelim. Hep beraber daha önceki mücadele süreçlerinde örneklerini verdiğimiz gibi bu davaya sahip çıkalım. İşçi kardeşlerimizin hayatını kaybetmesine neden olan kim varsa, denetimleri yapmayan kim varsa, bunları sırtını sıvazlayan kim varsa, bu katliamın önünü açan kim varsa hepsinin hesap vermesi için hep birlikte mücadele edelim diyorum. Şimdi bu işte iktidarın temel politikalarından bir tanesi bu. Yani Türkiye'nin bütün değerlerini yaratan işçiler, emekçiler, yoksullar, halkımız bir taraftan da iktidarın baskısıyla, iktidarın örgütsüzleştirme faaliyetiyle. Mesela şu bir tesadüf olabilir mi? Yani Türkiye'de iş kazası, ölümlü iş kazası yaşanan işletmelere bakıyorsunuz. %99.2'sinde herhangi bir sendikal örgütlenme yok. Yani işçi sınıfı örgütsüzleştirilmiş, işçi sınıfı yalnızlaştırılmış, işçi sınıfı çaresizleştirilmiş. Şimdi buradaki arkadaşlardan, hayatını kaybeden arkadaşlardan bir tanesi üniversite mezunu, yıllarca iş aramış ve artık işsizlik katlanılamaz bir boyuta geldiğinde bu koşullarda çalışmak zorunda bırakılmış. Özetle şunu söyleyelim, yani iktidar bir taraftan da bu sistemi sürdürebilmek için baskıyı, şiddeti, en temel yasal, anayasal haklarımızı kullanmamızı engelleyen bir yaklaşımı egemen kılmış durumda. Zaten buna karşı mücadele etmemiz lazım. Yoksa söylediğiniz çok doğru. Yani Türkiye'de etrafınıza bakın, var olan her şeyi yaratan bir işçi sınıfından söz ediyoruz. Yeter ki işçi sınıfı bu gücünün farkına varsın ve bunu bir örgütlü güce çevirebilsin.